Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün iPhone 5'in telefonuna iPhone 5'ten çekiyorum videoyu. Artık kanalı iPhone 5'e bağladım, yani kanal bu telefonda değil artık. Bu telefonu artık satacağım ben çünkü şarj olmuyor, bir sürü sıkıntıları var. Şimdi telefonumda ne var çekiyoruz ve galiba bu telefonda son videom olacak. Bence son videom. Bakın abi, emektar telefonu ya. Burada da bunun şarjı var. Şarjı dolduruyor da arkadaşlar, telefonun bataryasında sıkıntı var. O zaman açalım abi telefonu. Şarjı hiç dolmadı arkadaşlar. Sabahtan akşama kadar takılı telefon. Ve şarjına bakın abi, 35. Çok hızlı azalıyor abi. Hiç dolmuyor. Zar zor doldurdum. Neyse ki kanala hemen aktarmaya başardık hızlı. Telefonumda ne var çekiyoruz arkadaşlar. Burada ilk video montajlarına girelim. Video montajlarında YouTube Studio, Video Show ve PicsArt var. Artık bu iki uygulamayı kullanmayacağım. Video Show ve PicsArt çünkü iPhone 5 olmuyor arkadaşlar. Ondan sonra ayarlar, sosyal medya. Burada Messenger'ımız var. 5 adet mesaj gelmiş. Bakalım, odaklayalım. Odakla. 5 adet mesaj gelmiş ve burada Facebook var. Burada Instagram var. Onun dışında başka bir şey var mı? Buralar şey arkadaşlar. Bu arada size aktardığımın kartını göstereceğim. YouTube'a giriyoruz. Ve hatta bakalım şurayı da açalım. Ama kanal burada. Merak etmeyin. Yeni video, yani bundan sonraki videolar artık bu telefondan gelecek. Bu video kısa oldu biliyorum. Galeriyi falan göstermek istemiyorum şimdi. Orada özel şeyler var ama azıcığını göstereyim ya. Yine azıcığını göstereyimdir. Evet abi, girdik. Burada videolar falan olduğu için. Evet abi, ilk fotoğrafım buydu. Öğretmenler masasında fotoğraf çekilmiştim. Çaktırmayın.
Burada da böyle yüzümü çekmişim. Burada da böyle gülmüşüm. Bu fotoğraf çok güzeldi. Burada da bir kedi yatıyor. Onun dışında burada da küsmüş galiba. Çirk. Burada da uyuyor. Esniyor yani. Hayvan esniyor. Burada da benim eski saçlarımı görebilirsiniz. Bir de burada polis üniforması var. Ve kedinin bakışına bakın. Aramızdaki samimiyetlik nasıl anlaşılıyor arkadaşlar. Neyse sonraki şeye geçelim. Burada Tekirdağ'a gitmiştik. Tekirdağ'daki bir gün Tekirdağ'da bir gün geçirmek videosu çekmiştim. Burada ondan kalan bir hatıra fotoğrafı var. Burada da kazlar falan var. Orada gittiğimiz hayvanat bahçesinde. Burada ne varmış? Burada köpekler var abi. Bakın burası çok güzel. Burası çok güzel abi. Ben bu fotoğrafı çok seviyorum. Onun dışında burada kazlar mı bu? Ne bu? Kaz galiba bu. Ne bu? Bilmiyorum. İşte hayvan yemek yiyor. Böyle bir yemeği var onun da. Hıyarlardan falan bir şey. Evet abi burada şey var. Neydi o? Neydi bu ya? Adını unuttum ben bunun. Neydi bu? Horoz muydu? Neydi bu? Ya şimdi ben buna tavuk diyeceğim abi. Burada da değişik bir tavuğumuz var. Burada da evde çekinmiştim. Seksi çoraplarımla. Burada da böyle keko oturuş yapmışım abi. Burada da bir yere gitmiştik ve ben orada adım çalışma mutluluk çekiyorum. Burada da yine bir yere gitmiştik. Ben burada Minecraft üstümde şekil şekil bakıyorum. Onun dışında burada ayağımı çektim. Onun dışında burada Tekirdağ'da köpek sevmiştik arkadaşlar. Köpek sevmiştim. Bu tabi video dışı gitmiştik. Video dışı video çektiğim zamanlar gitmiştik bir daha. Ve burada bu köpeği sevmiştim ama artık bu köpek yok. Sanırsam almışlar köpeği. Onun dışında burada yine köpek fotoğrafı var. Onun dışında burada köpeğe sarılmışım böyle. Ve burada köpeğin şeyi.
Burada da ben de bir yere gitmiştim. Burada böyle fotoğraf çekiliyorum. Burada yine aynı fotoğraf çekiliyorum. <laughs> Burada farklı fotoğraf çekiliyorum ama böyle. Burada da yine bir yere gitmiştik fakat burası aynı yer. Yine burada fotoğraf çekiliyorum. Bura çok güzel abi. Bir sürü fotoğraflar var. Bu video abi. Videoyu açıyorum. Ama telif yeriz ya. Aynen. Videoda bir şarkı var. Telif yeriz o yüzden. Burada da yine bir yere gitmiştik ve ben burada yine fotoğraf çekilmiştim. Neyse abi. Çıkalım şuradan. Evet arkadaşlar, telefonumda ne var videosu bu kadar da daha çok telefonumda ne var videosu istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bu kanalda, bu telefonda artık videoya gelmeye devam edecek. Çünkü bu hesaba bağladım artık, bu telefonu satacağız mı ne yapacağız artık bilmiyorum. 400-500 TL'ye satarız. 50-60 lira verir artık. Bu telefon para etmez abi. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Baksana. Markası bile gözükmüyor ki telefon. Markası bile gözükmüyor. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsiniz. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye.